Merhaba Dev TV'nin değerli izleyicileri. Bugün yine farklı bir konuyla karşınızdayız. Çok değerli konuğum sevgili psikolog Serap Şengül hanımefendiyi ağırlıyoruz. Bilgisine her daim güvendiğim değerli arkadaşım. Bugün konuk etmek istedim çünkü ondan duymak istediğim, öğrenmek istediğimiz çok şeyler olacak. Ama öncelikle kendisini bir tanımasını isteyelim. Sonra sorular devam edecek. Serap Hanımcığım, nasılsınız? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Bilgeciğim. Sen nasılsın?
Çok teşekkür ediyorum. Serapcığım, bizim böyle geleneksel olarak önce bir kendimizi tanıtma durumumuz var, bölümümüz var.
Hı hı.
Buradan başlayarak ondan sonra da yavaş yavaş sorularımıza açılalım istiyorum. Serap Şengül kimdir?
Yani hem hiçbir şeyim hem her şeyim diye başlayayım ben. Ben psikoloğum, klinik psikoloğum. Ama süreç içinde kendimi klinik psikolog değil de bütünsel psikolog diye adlandırmayı seçtim. Çünkü kendi yolculuğumda, danışanlarımla yaptığım yolculuklarda sadece psikoloji değil, bunun dışında buna etki eden spiritüel alan, kuantum alan, aile dizimi gibi insana dair olan her şeyi daha iyi anlayabilmek, daha iyi anlatabilmek, daha iyi aktarabilmek için yolculuğumda yollar seçtim. Onun için bütünsel anlamda aslında insana fayda sağlamaya niyet eden bir psikoloğum.
Harikasın. Peki, şöyle aklıma gelen sorularla devam etmek istiyorum.
Tamam.
Hiç özellikle de hazırlık yapmadım. Çünkü soracağım çok sorular var sevgili Serap. Öncelikle ben iki bölüm olsun istiyorum. Birinci bölümde bireysellik, özellikle psikolojide ya da kendimizle olan ilişkimizde, artık onu sen daha iyi adlandıracaksın.
Tabii. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bireysellikten gidelim. İkinci bölümde travmaları işleyelim istiyorum. O yüzden bize vereceğin bilgiler çok önemli. Arada belki sorularla devam ederiz.
Tamam.
Söz sende.
<laughs> Yani bireyselleşme aslında bence insanın kendi hayatındaki yolculuğun en önemli birinci temel prensibi. Yani biz ne zaman birey olabiliyoruz, bireyselleşebiliyoruz, kendimizi anlayabiliyoruz, fark edebiliyoruz. İşte orada kendimize dair, insan olmaya dair bir start veriyoruz. Böyle ben arada notuma bakayım.
Tabii ki.
Jung'un bir sözü var, çok seviyorum. Yanlış aktarmak istemediğim için. Bilinç altını bilinçli hale getirene kadar o sizin hayatınızı yönetecek ve siz buna kader diyeceksiniz. Yani aslında bizi Bu 0-7 yaş dediğimiz <clears throat> o dönemde yaşadığımız, gördüğümüz, doğduğumuz ev, ailemiz, toplum, bulunduğumuz yer, ülke, şehir, köy, nerede var olduysak o dönemde 0-7 yaşta gördüğümüz, öğrendiğimiz şeyler bilinçaltımıza kodlanıyor ve bütün ömrümüzü aslında bu kodlarla yaşamaya devam ediyoruz. Onun için de bilinçaltını fark etmeden, oradaki kodlarımızı fark etmeden devam ettiğimizde aslında birey olma algısını da yaratımlayamıyoruz kendimizde.
Peki ilerleyen yaşlarda bilinçaltımız tetiklendiğinde aslında bu kendimize dönüp bakma süreçlerini mi açıyor?
Hı hı. Aslında bu bilinçaltı tetiklenmiyor. Biz bilinçaltımızda yaşıyoruz ve bunu bilmiyoruz.
Hmm.
Yani tetiklenen bir şey yok. Travmalar konusunda okey, katılıyorum.
Hı hı.
O daha bir başka bir bakış açısı. Şimdi şöyle düşün Bilgeciğim. Ben bir eve doğuyorum ve o evde çatışmalı bir dil var, sevgi görmüyorum, kavramlar daha farklı işliyor ve eş zamanlı olarak toplumun bir takım yaratımları var, baskıları var, dogmatik düşünceler var.
Hı hı.
Ben 0-7 yaşa kadar bilinçaltım şöyle bir çalışma yapıyor.
Hı hı.
Ben amigdala dediğimiz beynimizde merkezimiz diyor ki ben korunmalıyım, ben yaşamalıyım diyor.
Hı hı.
Yani kod bu, yaşamalıyım ve yaşayabilmem için de tehlikelerden kaçınmam gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü ben korunmaya muhtacım ve bu noktada da yaşamak için kendimi koruyucu bilgileri almam gerekiyor diyor.
Hı hı. Hı hı.
Biz ilk doğduğumuzda sadece düşme korkumuz varken çeşitli korkular ekleyerek yaşamımıza ya da duygular ekleyerek yaşamımızı sürdürüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Sonra bilinçaltının bir diğer özelliği de zamansız olması. Yani bilinçaltı demiyor ki ben bunu 6 yaşında yaşadım, 40 yaşında yaşamayacağım demiyor.
Hı.
Bilinçaltı kendine göre korku, üzüleceği bir şey, değersiz hissedeceği bir nokta, bir duyguyla ilgili yaptığı kodu orada tutuyor ve o kod onu korumak adına devamlı kararlarını etkileyerek devam ediyor.
Hı. Hı.
Biz aslında Jung'dan bakarsak Jung buna maskeler diyor. Biz var olabilmek için bir takım maskeler oluşturuyoruz toplumda var olmak için. Alt şeyde de pasifte de bunu korku, kaygı ya da üzüntülerimiz, travmalarımıza da kodluyoruz. Onlar da biraz gölgelerimiz denilen kavramlar oluyor maalesef ki.
Hı hı. Peki bunları fark edebilmek, mesela fark ettiğimizde, işte fark edemediğimizde sizlere geliyoruz zaten, değil mi?
Hı hı. <laughs> Ya şöyle bir şey, tabii ki herkesin, yani keşke ben bunu özellikle Türkiye'yi birazcık da gerçi şu an dünya da çok karışık ama genel anlamda travmatik bir ülke olarak görüyorum ben.
Hı hı.
Ekonomi, depremler, bir takım eğitimsel sorunlar hepimizin hep beraber yaşadığı.
Bu noktada da aslında herkes keşke psikoloğa gidebilse.
Değil mi?
Ama kendimizi de birazcık Bilgeciğim tespit edebilmek için burada da konuştuğumuz şeylerden de izleyenler kendilerinde bunu gözlemleyebilirler en azından. Mesela bilinçaltı diyoruz ya Bilge.
Hı hı.
Bilinçaltı ne? Benim karşılaştığım hikayeler yüzünden oluşturduğum bir ben.
Evet.
Ve aslında %80'de ben bu benle yaşıyorum.
Evet.
%20'de bilinç düzeyi var. Yani ben Serap olarak mesela buraya geldim varsayalım.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Geldiğim noktada da Serap olarak burası güvenli. Sevdiğim arkadaşımla röportaj yapıyorum.
Hı hı.
İşte çalışan arkadaşlarımız var. Hiçbir risk yok değil mi Serap olarak bilinçli düzeyde?
Evet. Evet.
Sonra birden bana birisi diyor ki dışarıdan gelip ya Serap hocam sanki bugün biraz şeysiniz, solgun gibisiniz.
Hı hı.
İyi gözükmüyor musunuz diyor.
Hı hı.
Şimdi orada bilinç düzeyinde ben kendimi görmüşüm aynada, gelmişim, eminim.
Hı hı.
Ama bilinçaltımda bir tetiklenme oluyor eğer bir güvensizlik şeyim varsa, duygum varsa, kendimle ilgili ya da yaşadığım böyle bir deneyim varsa, bir çekimim olduysa ya da bir toplumun karşısına çıktığımda kötü hissettiğim bir durum olduysa hop tetikleniyor ve beni o an o yönetmeye başlıyor.
Hı hı. Hı hı. Hımm.
Ve ben orada hani bu duygu benim şu an gerçekten hissettiğim duygu mu? Hani bilinç düzeyimde hissettiğim duygu mu yoksa aşağıdan gelen bir duygu mu diye bakmam da aslında bir fayda sağlayabilir bu noktada.
Hı hı. Hı hı.
Çok basittir. Anda yapılır ama hep şunu söyleriz biz psikolojide. Mesela çocuklarla da çalıştığım dönemler oluyor benim. Çocuklarda ne olur? Mesela anne kızar. Bu bardağı almamak için çocuk elini uzatır.
Evet. Hı hı.
O zaman der ki elleme der.
Hı hı.
Budur aslında duygu. Bu ellemeyle o öfkeyi çocuk birleştirir. Her bardağı elini uzattığında şey yapar, tetikte olur.
Hı.
Bu duygunun gidebilmesi için 21 gün bu davranışı yapan kişinin gülümseyerek alabilirsin anneciğim demesi gerekiyor.
Hı.
Ama bir gün demesi yetmiyor. Yani biz de bu tür bilinçaltı çalışmalarımızda bilinç düzeyinden gönderimler yaptığımızda ya da tespitler yaptığımızda bunu biraz üst üste deneyimleyerek kendimize öğretmeliyiz.
Hı hı. Burada şunu duyuyorum, çok vurgulayıcı, bilinçli düzeye çıkarana kadar, yani bunu fark ediyor olmak, bunu düzeltmek için aslında davranış değişikliğine doğru bir yol açıyor sanki, değil mi?
Hı hı. Hı hı. Ya, fark etmek aslında her şeyin şifresi bu, fark ediş. Yani ben fark ettim.
Hı hı.
Evet, bu benim şu an istediğim şey değil diye bir fark ediş yaşadım. Başlıyor ama burada tabii ki bir çalışmaya da ihtiyacımız var.
Hı.
Çünkü şöyle düşün, gölgeler dedim ya benim aslında mesela bu şeyle olabilir, toplumsal statüyle olabilir, cinsellikle olabilir, ilişkiler düzleminde olabilir.
Hı hı.
Ben varsayalım ki ben örneklendirmeyi biraz severim.
Hı hı.
Devamlı manipüle edilerek büyüdüğüm bir evde benim alanımın içine giren kişilerle büyümüşüm. Ve bu benim aslında bir gölge yanım, dönüştürmem gereken bir yan.
Hı hı.
Ve ben ama bunu fark etmiyorum ve alanıma insanlar giriyor devamlı. Ve diyorum ki bu da hep karşılaşılan bir duygu oluyor. Biz buna birazcık da şey diyoruz, aynalama diyoruz.
Hı hı.
Ne yapıyoruz? Bu tür insanlarla karşılaşıyoruz. Hep alanımıza giriyorlar. Bir şekilde ben alanımı kuramıyorum. Burada fark ediş de şu oluyor. Hayır, ben artık alanımı belirlemeyi seçiyorum.
Hı hı.
İşte bu noktada ne yapmış oluyorsun? Fark ettiğim yerde nerelerde alanımı korumuyorum?
Hı hı.
Bu alanı korumayı nasıl sağlayabilirim? Bunu yapmaya başladığım noktada ihlal eden aynalarımla da karşılaşmam aslında azalıyor.
Hı hı.
Çünkü orada bir deneyim yaşamaya ihtiyaç duymuyorum.
Okey, fark ettikçe
Hı hı.
yani bilince çıktıkça, aydınlandıkça olayların benzerleri azalıyor gibi.
Ya, aynen öyle, çok doğru. Çünkü şöyle düşün, bizim de aslında bilinçaltımız bize çalışıyor.
Hı.
Diyor ki değiştir bunu. Yani burada bir bilgi var, değiştir. Yani bilinç düzeyine çıkar.
Değişti.
Yani aslında bizim birazcık level atlamak mı diyeyim, daha iyi hissetmek mi diyeyim. Çünkü biz bilinçaltımızda bu korkularımız, kaygılarımız, değersizlik algılarımız, yeterliliklerimizi taşıdığımız noktada ne yapıyoruz? Kendimizi iyi hissetmiyoruz.
Hı hı.
Ve diyor ki iyileştir bu duyguyu diyor.
Hı hı.
İyileştirebilmem için de ben bunu biraz şuna benzetiyorum. Mesela ben eğer yaşamımda, yani aşağıya çekmek adına söylemiyorum, yanlış anlaşılma olmasın, duygu açısından söylüyorum. Arabesk radyolar dinliyorsam böyle bir üzüntülü bir frekans yayarım, değil mi?
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani ben üzüntülü bir frekans yaydığımda da doğal olarak beni görecek kişiler de bu frekanstan olan kişiler olur.
Doğru.
Yani ne oluyor? Ben aslında bir şekilde hangi megahertz'ten yayın yapıyorsam o kişilerle karşılaşıyorum.
Doğru.
Ama ben o korkumu, kaygımı, gölgelerimi fark edip dönüştürdüğümde, kabul ettiğimde, ya evet bu olmuştu.
Hı hı.
6 yaşındayken şöyle şöyleydi ya da annem rahatsız olduğu için bana böyle bir yansıma yapıyordu. Ama ben artık bilinç düzeyimde Serap'ım, ben artık bu korkuya, kaygıya ihtiyaç duymuyorum. Ne bileyim, yokluk algısı olabilir, kıtlık algısı olabilir. Para kazanıyordur kişiler ki sen de bunu Bilgeciğim çok deneyimliyorsundur. Para kazanıyor, parası var ama inanılmaz bir tutma çabasında ve harcayamıyor.
Hı.
Bilinç düzeyinde biliyor ve her şey iyi ama harcayamıyor.
Değil mi? O kadar güzel anlatıyorsun ki şimdi buradan ikinci bölüme geçiş yapacağım.
Hı hı.
Neden? Çünkü fark ettiği andan itibaren hani bunu değiştir diyen, bilinçaltına karşı değiştiremeyen, bir türlü bunu değiştirmek için yardım almak zorunda kalan yapılarla ilgili olarak orada travmalar herhalde karşımıza çıkıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
O zaman şöyle yapalım. Bu bölümü burada noktalayalım sevgili Dev TV'nin değerli izleyicileri. İkinci bölümde travmaların üzerine biraz gidelim sevgili Serap ve bakalım oradaki konular nasıl derinleşecek. Şimdilik bu kadar. Teşekkür ediyoruz. İkinci bölümde görüşmek üzere. Sevgiler, selamlar.